Bu videoda çeşitli dairesel açılan kapı operatörlerini yönetebilen Z L X yirmi dört S kontrol kartının temel yapılandırmasını inceliyoruz. Yapılandırma, Enter tuşuna basarak erişebileceğiniz bir menü sistemi kullanılarak çok basit bir şekilde gerçekleştirilir. İlk öğe yapılandırmadır ve menüde dolaşmak için sağ ve sol okları kullanabilirsiniz. Örneğin motor ayarları gibi yapılandırma içindeki seçenekleri görmek için Enter tuşuna basın. Çalıştırma ayarları, kablolu güvenlik cihazları, komut girişleri, fonksiyonlar, otomatik kapanmayı değiştirebileceğiniz süreler, lambaların yönetimi, R S iletişimi gibi diğer fonksiyonlar ve sihirbazı görene kadar devam edin. Burada operatörlerin çalışması için tüm temel yapılandırmalarda size adım adım yol gösterecektir. Sihirbazı başlatmak için Enter tuşuna basın ve ilk adımın kullanacağınız motor sayısını seçmek olduğunu göreceksiniz. Yalnızca M iki, yalnızca bir operatör bağlıysa kullanılır veya iki motor kullanıyorsanız M bir ve M ikiyi seçin. Benim durumumda sadece bir motorum var. Bu yüzden sadece M ikiyi seçeceğim ve bir sonraki adıma geçmek için Enter tuşuna basacağım. Şimdi motor tipini soruyor. Motorunuzu seçin. Benim durumumda motorum Ferni ve Enter tuşuna basın. Motor kontrolü bölümünde bir numaralı motoru açmak için sol oku basılı tutarak motoru test edebilirsiniz veya iki numaralı motoru açmak için sağ oku basılı tutun. Operatörlerden herhangi biri kapanma yönünde hareket ederse, yönü tersine çevirmek için kurulum kılavuzundaki talimatları izleyin. Daha sonra C X güvenlik girişinin eylemini seçebilirsiniz. Ortak uç olan iki numaralı pim ile normalde kapalı bir kontağa bağlanması gerekir. Güvenlik cihazları için çeşitli seçenekler vardır. Ancak en yaygın olanı G bir'dir. Kapanırken kapıyı açacaktır. G X pinine bağlı bir fotoselim var. Bu yüzden onu etkinleştirmek için G biri seçeceğim. Diğer güvenlik girişlerine bağlı bir şey yok. Bu yüzden onları kapalı bırakacağım. Şimdi uzaktan kumandaları ekleyebilirsiniz. Ancak sinyali alabilmek için A F kartının takılı olduğundan emin olun. Enter tuşuna basın ve şimdi programlamak üzere olduğunuz uzaktan kumanda düğmesiyle gerçekleştirmek istediğiniz komutu seçin. Adım adım komutu ile açma kapama yapılırken, sıralı komutu ile açma durdurma kapama durdurma komutları sırasıyla gerçekleştirilebilecektir. Başka seçenekler de var ancak benim durumum için sıralı komutunu seçeceğim.
Enter tuşuna bastığınızda öğrenme modunu başlatacaktır. Bu nedenle uzaktan kumandadan bir düğmeye basın. Daha fazla uzaktan kumanda programlamayacaksanız E S C tuşuna basın veya gösterge çubuğu dolana kadar bekleyin. Şimdi son adım, kartın tüm çalıştırmayı öğreneceği hareket kalibrasyonudur. Enter tuşuna bastığınızda tüm kapıları kapatacak ve sonra açacaktır. Tüm kapılar açıldığında kalibrasyon tamamlanmış olur ve her şeyi test etmeye başlayabilirsiniz. Kart menü sisteminde değilken açma komutu göndermek için sol oku ve kapatma komutu göndermek için sağ oku kullanabilirsiniz. Yapmak isteyebileceğiniz bir şey de genel hızı değiştirmektir. Bunu yapılandırmada yapabilirsiniz. Ve çalıştırma ayarları. Açılış hızı varsayılan olarak yüzde yetmiş ayarlanmıştır. Bu yüzden benim durumum için bunu yüzde yüz olarak değiştireceğim. Kapanış hızı için de aynı şey geçerli. Bir başka yaygın seçenek de yapılandırma ve zamanlara giderek etkinleştirebileceğiniz otomatik kapanmadır. Otomatik kapanmayı düzenlemek için Enter tuşuna basın ve otomatik olarak kapanmadan önce kapının açık kalmasını istediğiniz saniye değerini ayarlayın. Daha pek çok seçenek var. Bu yüzden sizi kılavuza göz atmaya davet ediyorum. Link açıklamada. Umarım yardımcı olmuştur ve otomasyon çözümünüz için C A M E'yi seçtiğiniz için teşekkür ederim.